İngiltere Torquay'den herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir yayın yapacağım. Size çok güzel İngiltere'nin yerlerini gösterirken arka tarafta sizlere bu işi yaparken nasıl doğru bir şekilde ve taktikle ticaretinizi geliştirebilirsiniz kısa bilgiler anlatacağım. İlk önce şu güzel manzarayı görmenizi istiyorum. Tadını çıkarmanız için. Beni de görün. <laughs> Şimdi yapmamız gereken ilk önemli şey arkadaşlar. Ticarete girerken kesinlikle ve kesinlikle bir şirket kurulumu çok önemli. Şirketinizi kurduktan sonra çok rahat bir şekilde eBay, Amazon, Shopify gibi platformlarda işinizi yapabilirsiniz. Gelirinizi arttırmak için şu an ne yapıyorsanız onu iki katına çıkarmanız lazım. Eğer herhangi bir şekilde bir ürün satıyorsanız iki katına çıkartırsanız bunu dört katına da çıkartabilirsiniz ve böylelikle sonsuz bir şekilde aynı ürünü satabilirsiniz. Mantık şu. Bir tane ürünü 1000 tane listeleyip de bir tane satmak yerine bir ürünü listeleyip binlerce satmanız gerekiyor. Mantık 3. İşlemlerinizi yaparken kesinlikle ve kesinlikle arka tarafta muhasebe sürecini takip etmeniz lazım. Kredi ve banka skorlarınızı arttırmanız lazım ki bu ticaretinizin çok daha hızlı büyümesini sağlayacak. Adım 4. Doğru bir şekilde hesaplarınızı açmanız lazım ki doğru toptancılarla çalışarak çok daha kar marjınızı arttırabilirsiniz. Çoğu arkadaş Amazon'dan satıyor. Kar marjları çok düşük. Ama Amazon'un almış olduğu toptancıdan aldığınız zaman belki kar marjınızı 10 katına çıkartabilirsiniz. Kural 5. İşlemleri yaparken her zaman ve her zaman bir Excel tablosunda yaptıklarınızı not alın ve hangisinin sizin için çalışıp hangisinin çalışmadığını detaylı bir şekilde analiz edin. Analiz ettikten sonra çalışanlara odaklanın, çalışmayanları da arka tarafta bırakın. Bu güzel İngiltere'nin kasabasında arkadaşlar sizler de alıp bilgisayarınızı aynı benim gibi burada çalışıp manzaranın tadını çıkartabilir. Kendi hayalleriniz için çalışabilirsiniz. Ben gerçekten ve gerçekten kendi bilgisayarınızı alarak istediğiniz işleri buradan açmış olduğunuz bilgisayarla dünyanın her yerinde satış yapabilirsiniz. Normalde açacağınız dükkana vereceğiniz paralar yüz binlerce pound para vereceğinize bilgisayarınızı açarsınız. Oh mis. Enerji. <laughs> Yani dediğim gibi tadını çıkartın. Bu işlemde nasıl yapılacağını size göstermek için pazartesi günü bir kamp düzenledik. Pazartesi Türkiye saati 8 ile 9 arasında başlayacak. Sizler de kendi ticaretinizi kurup istediğiniz yerden siz uyurken bile çalışacak iş modelleri kurmak istiyorsanız kampın içerisinde sizi bekliyor olacağım. Gerçekten ve gerçekten çok güzel yüzlerce insanın katılmış olduğu, aklınıza takılan bütün soruları da sorabileceğiniz ve benimle birebir olarak dersleri uygulamalı bir şekilde görebileceğiniz bu eğitimde sizlere vermiş olduğum Excel tablosunda da kurabileceğiniz bütün bankalar, hesap kurulumları, Excel tabloları, müşteri soruları, suspend sorunları ve diğerlerinin hepsinin cevabını da bulmuş olacaksınız. Sizi kampın içinde görmekten gerçekten gurur duyacağım. Orada görüşmek dileğiyle pazartesi Türkiye saati 8-9'da kamp başlıyor. Şimdilik o zamana kadar Torquay'dan selamlar.